Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadırdan son çıkan kazanır oynuyoruz. Şimdi eşyalarımız hazır.
Arkadaşlar çadıra bakın. Böyle bir katmanı var. Üst katmanı. Üst kat.
Işığımızı almayı unuttuğumuz için telefonun ışığıyla şey yapıyoruz.
Burada da ışık var.
Orada da Deniz Umay'ın küçük bir ışığı var. Pek fazla görmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz böyle yapacağız.
Geçelim videoya.
Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çadırın içini göstereyim. Siz dışını gördünüz. Şurada böyle bir çanta, battaniye falan var. Burada telefon ışığımız var. Burada bir şeyler var.
Ben de, ben de, ben de.
Ses için lazım olacak. Bu benim çantam arkadaşlar, lazım olan çanta. İçinde bir şeyler.
Ben, ben.
Sende de var.
Ojelerimi de. Aa,
Orada da bir ışığımız var. Burada burası bizim yatak odamız uyumak için.
bende parfüm yok. Bende parfüm yok. Bir şey olmaz.
Al.
<laughs> Arkadaşlar bu arada paylaşmak yok.
Arkadaşlar Deniz. Evet arkadaşlar, bunları paylaşmayacağız birbirimizle ama Deniz Umay ısrar Deniz Umay ağladığı için biz ona veriyoruz maalesef ki. Ama bu, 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 bu şeyden sonra, dakikadan sonra asla paylaşmak yok. Arkadaşlar. Ee, bu arada size söyleyeyim, bize abone olanlara, yorum yapanlara ve beğenenlere biz abone oluyoruz arkadaşlar.
Aa!
Haberiniz olsun.
Ben, sen de var zaten.
Instagram hesabımızı da buraya bırakıyorum.
Bir saniye.
Lütfen takip edin. Sizleri takip edeceğiz.
Kırarız bunu.
Abone olacağız.
Kıralım mı?
Bu dediklerimi yapın. Evet arkadaşlar, birazdan yemek yiyeceğiz. Bunlar burada, ben sanki bakmıyorum, paylaşıyorlar. Onlar bence kaybettiler. Şöyle atış, atıştırmalığım var arkadaşlar.
Yo.
Ben size şimdi eşyalarımı göstereyim. Burada da şöyle bir çantam var. Estağfurullah.
Voleybol çantası.
Voleybol çantam arkadaşlar. Şöyle.
Bende de bu var.
Tamam, ben bir kendiminkine göstereyim. Arkadaşlar çantamda pek fazla bir şey yok. Bir defterim var. Böyle de bir kalemim var arkadaşlar.
Bana o benim kalemim.
Tamam, senin kalemin Allah'ım.
Ya ben.
Şöyle çantamın içi pek fazla dolu değil, boş. Çünkü eşyalarım burada, yarısı da onlarda. Ee, çantam böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bomboş. Şimdi şöyle şunları koyayım. Bu kameramanımızın gofreti. Bunu ayırdım. Neyse şuraya koyayım şimdi. Bu benim bardağım. Bu kameramanımızın bardağı. Şöyle.
Bana da kitap almadın.
Azra'nın var mı? Şöyle defterim.
Alabilir miyim? O benim canım.
Bu kalemim. Bu sakızım cipsle e, şey olması diye. Ojem.
Sadece sallıyorum.
Bir de tokam. İçeceğim de var.
Luyar, luyar, luyar. O ne?
Telefonum var.
Elbise. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar ezik oldu.
Hoparlörüm var.
Yaşa Fenerbahçe.
Gel.
Zeka oyunuymuş muşmuş da. Neyse benim eşyalarım böyle.
Beşiktaş daha güzel. Bursa bardağım var. Tokam var.
İnanılmaz saçlarımı
Aa, bardağımı göster. Bardağı, bardağı, bardağım var.
saçlarımı
Ya dur Azra. Bardağım var. Parfümüm var.
rujum var, tokam
Kırdım kırdım.
Tokam var.
var.
O.
Tokam var ve ojem var. Bu ruj değil. Tok, bu oje.
Arkadaşlar inanın, inanın ki saçımda toka var. O yüzden bunu ablama veriyorum.
Bende de var. Neyse dursun sen. Arkadaşlar Azra'nın böyle parfümüm. Bir de ojesi var.
Ojem var.
Böyle sakızı makızı var, cipsi falan var. Neyse arkadaşlar şimdi biz bunları yiyeceğiz. Ben telefonumu kurcalayacağım.
Canınız çekerse gidin alın.
Ben ne izleyeceğim?
Sen ne izliyorsun?
Ya hadi içecek ver artık ya kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, oyalanıyoruz. Ben böyle kapak fotoğrafını falan hazırlıyorum. Bunlar da burada video izliyor. Neyse sonra başlayacağız.
Korkunç.
Kaç iki bir ya. Arkadaşlar Deniz çekil. Evet arkadaşlar.
Hemen yesin yapacağım. Çin çaydan Çin'den en veren.
Ya tekrar tekrardan.
Yarım yarım sankinden en veren. Uyu uyu.
Geleceği, toprağımızın derini.
Hmm. Arkadaşlar şu anda Deniz Umay az önce e, video duruktu. E, çünkü önemli bir şey yaşandı, o yüzden Deniz Umay dışarıdaydı. Bana mı?
Hepimiz kazandık. Parayı bölüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bana.